Temsil eder bizim hayatımızda. Yani anne ile ilişkilerimizde sorunlar, çatışmalar, reddedişler, yok sayışlar, suçlamalar, dışlamalar, küçümsemeler, hor görmeler yaşıyorsak veya erken yaşta anneyle ilişkimizde bir kesintiye maruz kaldıysak, işte küveze verildik, süt içemedik, annemiz gurbette çalışıyordu, bizi doğurdu ama başka birine bırakmak zorunda kaldı veya zor bir doğum yaptı, kordon dolandı, sezaryen olurken çok kanama oldu, sorunlu bir doğum yaşadı. Efendim emzirme süreci sorunlu oldu. Mesela hemen bir danışan ilk bolluk bereketle ilgili sıkıntı yaşadığını anlattığında direkt bir annesinden nasıl doğduğunu sorarım, doğum hikayesi ve annesinin hamilelik sürecini nasıl geçtiğini bilip bilmediğini sorarım. Veya işte anneden ayrı kalıp kalmadığını sorarım. Sonrasında da annesinin ona yaklaşımı, annesiyle sevgi bağının olup olmadığı, anne tarafından çocuğun görülüp görülmediği, çocuğun istenerek mi dünyaya geldiği veya öncesinde düşürülmek istenip istenmediği veya erkek bekleniliyordu, kız çocuğu doğdu ya da tersi de olabilir. Yani bir beklenti içine girildi ve o beklentide hayal kırıklığına uğrayanlar tarafından ruhta kendisine değersizlik duygusu mu yüklenildi gibi gibi sorular soruyoruz. Şimdi o kadar çok hikaye var ki birden hangisine? Yani şu bile etkileyebiliyor aslında. Mesela niyet, travma ve organizasyon diyoruz ya, bir kişi geliyor diyor ki ben dükkanımı satmak istiyorum, evimi satmak istiyorum. Tutuluyor. Gözlemlerde sistemle ilgili iyileştirici, kurgulanmış, şifalandırıcı ritüel çalışmalarının yapıldığı kavanozun öncesi ve sonrasında değişimler ve olumlu değişimler görülüyor. Sonrasında yanındaki kavanozlara işlem yapılmadığı halde mikroskop altında incelendiğinde işlem yapılan kavanozdaki değişimlerin diğer kavanozlarda da etki ettiği görülüyor. Bize bu şunu anlatıyor. Biz aile sisteminden bir bireyle aile dizimi çalışması yaptığımız zaman sistem içinde DNA haberleşmesi yoluyla çekirdek aile veya onu etkileyen ikinci, üçüncü kuşak ailede de bir rahatlama görülüyor. Olumlu geri bildirimler alınıyor ki ben kendi yaptığım çalışmalardaki danışanlarımın bana geri dönüş hikayelerinden de bu bilgiyi doğrulayacak sonuçlar elde ettiğimi defalarca gördüm. Bu birinci soru. Tam olarak soruyu tekrar eder misin Tuğba? Eksik.